Antalya Büyükşehir Belediyesi İletişim Merkezi personeline özverili çalışmaları için teşekkür eden Başkan Muhittin Böcek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı. ABİM yetkililerinden çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Muhittin Böcek, ardından çağrı merkezinde telefon başına geçerek gelen vatandaş çağrılarına kendisi cevap verdi.
Sizin de kutlu olsun. Nice bu- güzel yirmi üç Nisanlar olsun. Cumhuriyetimizin de kutlu olsun inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Biz o zaman önce sizin telefon numaranızı yazalım.
Çok zor durumdayım. Yani Allah herhalde sizi bana yönlendirdi.
Telefonu ben Muhittin Böcek, öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum diyerek açan Başkan Böcek'i karşısında bulan vatandaşlar önce şaşkınlık, ardından büyük mutluluk yaşadı. Vatandaşlarla sohbet eden Başkan Böcek, sorun ve taleplerini dinledi. Vatandaşın sorun ve taleplerini tek tek not alan Başkan Muhittin Böcek, taleplerin anında yerine getirilmesi için bürokratlarına talimat verdi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi, buyurun efendim.
Alo beyefendi, iyi çalışmalar.
İyi çalışmalar efendim.
Ee, telefonunuzu Kepez Belediyesi'nden aldım da.
İyi ettiniz.
Ee, ila- ilaçlama konusunda yardım isteyecektim sizden.
Evet, ben öncelikle Muhittin Böcek. Ee, sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ee, yirmi üç, evet.
O başkanım, başkanım yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlu olsun.
Ee, ben de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Nice yüzyıllardır diliyorum.
Çok teş çok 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 teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Hep birlikte gururla kutlayacağımız güzel günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum aynı zamanda.
Valla sizle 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 görüşmek ayrı bir onur ve gururdu.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Şimdi e, sivrisinekle ilgili mücadele konusunda e, mahalle, isim, adres alabilir miyim?
Tabii öncelikle Muhittin Bey, ismim Cüneyt Düğüncü.
Vatandaşlara moral veren Büyükşehir Belediyesi'nin tüm imkanlarıyla yanlarında olduğunu söyleyen Başkan Muhittin Böcek, salgın nedeniyle yaşanan bu zor günleri dayanışma içinde hep birlikte aşacaklarını ifade etti. Başkan Böcek, vatandaşlara yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Hep birlikte kutlayacağımız nice bayramlar, nice yüzyıllar diliyorum dedi.
Evet, ben oraya e, yönlendireceğim arkadaşlarımızı, tamam. Sizin cep telefonunuzu alabilir miyim?
Çok
Tamamdır Cüneyt Bey, ben sizi arattıracağım, tamam. Gereğini yaptıracağım.
çok çok teşekkür ederim Muhittin Bey, ilgi ve alakanıza.
Görüşmek dileğiyle, nice bayramlarda buluşmak dileğiyle.
İyi çalışmalar,
Sağlıklı günler diliyorum.
sağ olun, hep birlikte inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun, saygılar, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Nice bayramlarda hep birlikte inşallah. Evet. İyi günler.
Başvuru yapmak istiyorum da.
Evet, ben Muhittin Böcek. Öncelikle yirmi üç